Ben sana dedim merdiveni şuradan koyalım dedim merdiveni. <laughs> Ulan yüzmesi daha kolay galiba. <laughs> Ha, vallahi yüzmesi daha kolay. <laughs>
Kastamonu'nun Çatalzeytin ilçesinde bir vatandaş, 2 metre kalınlıktaki karda yürüyemeyince yüzerek evine gitmeye çalıştı. Meteoroloji Müdürlüğü'nün turuncu kod ile uyarıda bulunduğu Kastamonu'da özellikle sahil bölgelerinde yoğun kar yağışı etkili olmaya devam ediyor. Yüksek rakımlı köylerde kar kalınlığı 2 metreyi bulurken, yüzlerce köy yolu ulaşıma kapandı. İlçenin Güneşler köyünde yaşayan Erol Koç isimli vatandaşın kar içinde verdiği mücadele dikkat çekti. Evine 15 metre uzaklıkta bulunan kardeşinin evine gitmek isteyen Koç, yer yer 2 metreyi bulan karda yürüyemeyince çareyi yüzmekte buldu. Karda yüzerek ilerlemeye çalışan Koç'un eşi de o anları cep telefonu ile görüntüledi.